Alo.
Günaydın Sıla. Nasılsın, ne yapıyorsun?
Daha iyiyim Boran. Hazırlanıyorum. Birazdan çıkacağız. Pelin'le konuştum. Ruken'i Pelin'in yanına yerleştireceğim. Orada olduğu kimsenin aklına gelmez.
Arkadaşına durumun ciddiliğinden de bahsettin mi?
Merak etme Boran, Pelin benim çocukluk arkadaşım. Durumdan haberdar. Ona güvenebiliriz.
Tamam Sıla. Yanına koruma almayı ihmal etme sakın. Takip edilmediğinize emin olunca eve gidin.
Tamam, burada bir ordu dolusu koruma var. İçlerinden en iyilerini yanıma alırım.
Sıla, hem kendine hem de bebeğimize dikkat et.
Tamam, merak etme. Görüşürüz.
Fırat, sen hemen çık. Sıla Ruken'i arkadaşının evine bırakana kadar da arkalarından gizlice takip et.
Emredersin ağam.
Emmu, Urfa'dan halaların Halit var ya, dün kız kardeşi buraya kaçmış. Bütün adamlarımızla peşine düştük ama kaçmayı becerdi. Ben diyorum ki bir yardım eden olmasa bu kız kaçmayı nasıl becerecek yol iz bilmeden ha?
Cihan, ben sana benden habersiz iş çevirme demiyor muyum? Bana söyleseydin bir hal çaresine bakardık.
Vallahi bu aralar sana ulaşmak pek mümkün olmuyor Boran ha. Artık hangi önemli işlerin peşindeysen.
Doğru diyorsun emmoğlu. Çok önemli işler peşindeyim. Başkalarının yalan yanlış yaptığı işleri düzeltmekle meşgulüm.
Şunu da takalım.
Saçını da içine sok kızım.
Şunu takar mısın? İyi oldu. Tamam, çıkarken takarsın bunu.
Paçalarını da sıva.
Çoraplarına sok kızım, paçalarına. İyi oldu. Ruken, seni bu kılıkta anam bile tanımaz artık yavrum.
Sıla, kızım dikkatli olun değil mi? Etrafınızı iyice kolaçan edin, tamam mı?
Merak etme babacığım. Şimdi hep birlikte çıkacağız zaten. Korumalar da bizi takip edecek. Şoför de yanımızda olacak. Takip olmasın diye karışık yollardan gideceğiz Pelin'in evine. Pelin güvenlikli bir sitede oturuyor. Sonra Narin eve gelir, ben de işe giderim.
Haydi.
En güvendiğimiz adamları da zaten Pelin'in sitesinin önüne bırakıyoruz.
Anneciğim merak etme bizi.
Tamam kızım. Hadi. Ruken önce Allah'a sonra size emanet değil mi kızım? Dikkatli olun. Ben de dua okuyacağım arkanızdan. Hadi yavrum korkma hemen. Kızım siz de Allah'a emanet olun.
Aldın gözlüğü.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Efendim Emre.
Sıla, saat kaç oldu hala gelmedin? Bugün çok önemli bir toplantımız vardı. Unutmadın değil mi?
Hay Allah. Ben yetişemeyebilirim. Acil bir işim çıktı.
Böyle bir şey imkansız Sıla. Adamlar yurt dışından geldiler. Senin için ertele.
Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Olmadı siz bensiz başlayın. Görüşürüz.
Alo. Sedat Bey, ben Emre. Sıla Hanım şu anda nerede ve ne yapıyor?
Bu bilgiyi size veremem Emre Bey. Özel bir durum söz konusu.
Sedat Bey, siz Sıla Hanım'ın koruma müdürü olabilirsiniz. Fakat göreviniz onu benden değil başkalarından korumak. Şimdi nerede ve ne yapıyor söyleyin.
Pelin Hanım'la görüşmek üzere onun evine gidiyor.
Gizem merhaba. Vaktin varsa bir kahve içsek. Neden benden kaçıyorsun?
Çok meşgulüm abay, kusuruma bakma.
Neden böyle yapıyorsun? Ne oldu da beni böyle görmezden geliyorsun? Derdin neyse konuşsak.
Bunları konuşmaya gücüm yok.
Neyi konuşmaya gücün yok? Bizi. Gizem, hayatında başka biri mi var?
Beni yanlış anlamanı istemiyorum.
O zaman sen de doğrusunu anlat, ben de onu bileyim. Eğer hayatında başka biri varsa ben de aradan çekileyim. Böyle yapma. Derdin her neyse anlat bana. Çünkü sen kaçtıkça aklıma üşüşen düşüncelerden kurtulamıyorum. Beni böyle bırakma.
Kusura bakma Gizem. İçini bana açmaya zorlamaya hakkım yoktu. Kırdıysam özür dilerim.
Dayanamayacağım Narin abla. Abimler beni mutlaka bulur. Bulunca da yaşatmazlar.
Yapma böyle Rukiye. Şimdi çok güvenli bir yere gideceğiz. Sen orada kimsecikler bulamaz vallahi.
Abla sen ağa kızısın. Sen bile törenin hükmünden kaçamadın. Bak aşiret hala peşinizde. Benim gibi zavallı biri nasıl kaçsın?
Ah eşek kafam ah. Kendimi tutamadım Boran. Ağzıma ne geliyorsa söyledim. Kızın ne kadar kırılacağını hiç düşünemedim Boran. Ve ağladı biliyor musun? Benim yüzümden ağladı. Onun kalbini o kadar kırmışım ki gözyaşlarını tutamadı. Ya ben nasıl bu kadar bencil olabiliyorum ya?
Abay, gel bir otur konuşalım. Bak abay, ben senden izin almadan bir şey yaptım. Tıpkı senin benden izin almadan yaptığın şeyler gibi. Senin Gizem'e olan ilgini görünce Gizem hakkında bir araştırma yaptım.
Sen ne diyorsun Boran? Biz ne zamandan beri mezar kazıcılar olduk?
Abay, söyledim ya, sırf senin için yaptım.
Şimdiye kadar bana bir şey söylemediğine göre de bilmemem gereken şeyler var değil mi?
Hayır abay. Sadece çok üzüleceğin şeyler var. Gizem İngiltere'de okurken bir çocukla tanışmış. Çocuk tenis şampiyonuymuş. Sonra da ünlü bir ekonomist olmuş. Gizem bu çocuğu çok sevmiş.
Hikayenin kalanını da ben tamamlayayım istersen. Sonra çocuk onu terk etmiş ve sen de bu aşkla yarışamazsın diyorsun.
Hayır abay. Evlenmişler. Bir de kız çocukları olmuş. Üç sene önce de ikisini de trafik kazasında kaybetmiş.
Korkunç bir acı bu. Gizem haklıymış. Bu acı aşılamaz.